Yok, kalsın abi.
Hadi ya şuraya bir Sion Mion çekin de bir Trundle çekip ağzınıza sıçayım ya.
Bak chat'teki herkes Lee Sin yazıyor abi, sen onu biliyor musun?
Yorick aldı oğlum, bu ne ya? Hasan rakibe bak ya. Akali, Yorick, Alistar oğlum, tiplere bak adamların.
Abi sen de yapacak bir şey yok mu maça?
Buraya Jarvan olmaz. Bu maç Loza, ben sana söyleyeyim. Bak ban atmamış, Evelynn aldı adam. Ghost'a denk geldik ya. Of, ne alacağız Hasan?
Bence Jarvan en iyisi abi ama sana kalmış.
Oğlum buraya Jarvan iyi mi lan?
Kontrol şampiyonu. Bota gank attığın sürece okey olur. Ama bot dışında çok çok bir seçeneğin yok. Ama top lane zaten Singed abi. Singed'de gank mi atacaksın?
Aldım Jarvan'ı hadi. Lee Sin almayacağım, boş yapmayın ya. Oğlum Conqueror değil, ilk vuruş alıyorum Hasan.
Al al. İlk vuruş çizme, Future Market, Cosmic Insight, Tenacity ve üstündekini alıyorsun.
Cosmic Insight. Sağ taraftan Zafer Tenacity.
Tenacity ve üstündeki, evet.
Armor yapalım şunu.
H P ürünü gir bence. Karşıda jungle M R. Karşı jungle A P olduğu için ya M R gir ya da H P ürünü.
Bu H P eski H P ürünü olmadığı için ben bunu sevmiyorum ya. Eskiden H P ürünü iki yüz on altı can veriyordu.
Bu daha iyi ama. Bu H P ürünü yedi levelde outscale ediyor M R veya Armor'u. Ama M R, gir M R girmek için mesela M R iyi normalde abi ama Evelynn level altıdan önce seni kesmeyecek ya.
Bakayım.
Level altıdan sonra da H P ürünü daha iyi.
Ki zaten şey ya, bu maçta bir tane M R bot çekeriz biz büyük ihtimal.
Yani M R bot çekeceksin zaten abi maç. Başka bir şey yok.
Duo değil, duo değil, tek giriyorum arkadaşlar ya. Yayında oğlum git geri git, tek girdim. Bak Hasan görüyor musun? Daha duo değil, arkada konuşan olunca bile adamlar yemin ediyorum gece gündüz benim kimle oyun attığıma <laughs> bakıyorlar.
Öyle niye? Ne önemi var ki? Ne çekiliş yapacaksın?
Ne çekiliş yapacağım? Bir on bin liralık falan çekiliş yapacağım.
İyi abi ben benim işim çıktı, ben çıkıyorum Discord'dan, koçluk yok.
<laughs> Jarvan, ping your ganks in advance so I can see if I can follow. Also let's track and invade Eve. Ok. Hasan.
Abi niye Blue'dan başlıyorsun? Ş- Gitsene şuraya da. Top, top uğramayacaksın abi. Top İnsan değil, adam Singed oynuyor.
Doğru.
Adamı bırak sen tek başına adada takılsın.
Şimdi oğlum Yuumi gitsene.
Abi o seninle oynayacakmış.
<laughs> Allah Allah. Pingliyorum bir de git diye adam <laughs> gel gitmiyor. Adama in ne diyemem. Nasıl diyeceğim in Hasan? He? Sen Amerika'da yaşıyorsun. İn nasıl diyeceğiz ama?
Abi niye niye in diyorsun adama?
Ne alaka Yuumi ile adam?
Abi get out falan dersin yani, içimden çık dersin. Niye in diyorsun adama?
Ha in diyeceğim. Ben in demek istiyorum. Bak E ile oto atağı nasıl cancel'ladım Hasan, görüyor musun? Eski Jarvanlar yapar bunu sadece.
<laughs> Çok iyisin abi.
Oto atak kaçtı bir tane. Bu arada ben direkt Hasan Blue Gromp yapıp bota gidiyorum. Ne diyorsun?
Tam öyle yap. Bence bu bot lane'e early game'de gank atamazsın abi. Bence Blue Gromp al, karşı red'e git LeBlanc alıp. LeBlanc'in push'u var. Bence bu bot lane'e gank atarsan hiçbir şey olmaz. Flash alırsınız o kadar.
Oğlum adam ha, adam gördük adamı, güzel.
Ama adam senden hızlı clearlıyor ya. Büyük ihtimal yetişemezsin. Şu an gitmen lazım gideceksin. Veya smite'ını kullanmak zorundasın. O da kötü bir şey. Neyse adamı kesmeye oynarsınız abi artık. Smite'in yok da.
Yani gözünü kapat, red'e tıkla abi bak. O- oraya gidersen flash alacaksın sadece. Yardım pingi at, yardım pingi. Spamla.
Hasan'dan coaching hesabı.
Yatır abi o adamı aşağıya. Yatır. Flash at, flash at. Helal abi helal.
Helal oğlum Hasan. Helal oğlum Hasan.
Gidip bota gank atıyordun abi. Bu bota gank atsaydın maç bitmişti bu arada şu an. Şu an bir level fark yemiştin o bota gank attığın için ölmüştün. Ee, red almam biraz troll ama.
L C S tecrübesi. Yok, yapacak bir şey yok buna.
<laughs> Nasıl yapacak bir şey yok abi. Ha neyse, e, karşı bot lane bayağı salak. Flash'in yok. Dümdüz gelseler kesiyorlardı seni akaliyle.
Bana bir bok yapamazlar da. Sen onu rahat ol.
Aynen abi aynen.
Aha, W'su yok.
Misclick geldi senden.
Gel. For my father, the king.
Ha, base at dümdüz bottan topa clear'dı. Toptan bot.
Dur dur dur. Neler oluyor?
Neler oluyor abi? At ya gank artık, at at. Koş.
He, merhaba. Aha. Vay enayi be.
Abi git şu camp'ini al ne olur. Salla mıydı?
Helal oğlum, bot lane kesmiş.
Bak adam aldı camp'ini.
Alsın kardeşim, ayıp ediyorsun sen. Biz base atalım. Golem alıp base atalım, dur. Alistar da öldü. Aa, gerizekalı Alistar. Flash attı Tris. Oğlum bu da gitmiş.
Abi ne yapıyorsun? Base at artık ya.
Güzel.
Zaten başta bot sıkıntıları gidere kadar yaptın adam bot.
Ne alıyoruz lan Hasan?
O ne abi? O item ne? Champ tank alıyorsun. Champ tank.
Doğru. Haklısın. Buraya M R alalım bir tane.
Yok yapma onu. Abi ne yaptın? Future Market'in Emir için kullandığın armor control orada alsana.
Yok yok, her türlü daha iyi, sen rahat olasın. Hasan abine bu konularda güveneceksin oğlum.
Yok tamam abi tamam. Abi güvenmiyorum. Bu, bu neydi? Boşuna para kaybettin. Hiçbir şey için.
Oğlum elli gold için bana şekil mi <laughs> yapıyorsun burada? Hasan. Ha?
Tamam o zaman Gromp'u kesme. elli gold veriyor zaten. A- Kesme abi yaratığı.
yüz bir.
Kes.
elli verse vallahi kesmezdim. elli verse kesmezdim bak. Ama bak kaç veriyor. Hop doksan.
Ha şu kurdunu kes artık. Ne olur kurdunu kes. Nereye gidiyorsun yine? Adam aldı bot campleri. Adam top camplerinde şu an.
Oğlum bak Hasan.
Scuttle'da savaş adamla. Abi bot lane altı level oldun mu gideceksin? O yirmi altı level oldun mu git eşi kes. Sen de ulti ama ölsün adam.
O bot lane'in flash'ı yok oğlum. Oraya gitsek onlar enayi ya. Sen bu Elo'nun ne kadar enayi olduğunun farkında değilsin.
Ama abi git sen. Git abi o zaman.
Neyse Scuttle'da contest diyeceğiz.
Ölüyorsan. iki level fark yemek istiyorsan git abi yani.
Bana iki level jungle'da diff atacak adam daha anasının karnından doğmadı be Hasan.
Raptor'una scuttle'laman lazım.
Öyle bir şey yok, onu unut da. Adamın blue'su çıkıyor aslında ya. E tapı da kesemiyoruz biz, ne yapacağız?
Yani topa, topa gitmen lazım ben şu an. O topa gitmen lazım bence.
Öldü.
Git git dümdüz adamı kesmeye çalış. Yaratığını kuleye öldürtüyor adam.
Oğlum Singed.
Ciddi yaşıyor belki. Tamam öyle. Farmı çal. Sonra kendi camp'ini al bence.
Toptan botu clear'le botu ulti at abi.
Tamamdır.
Herkesin analizini yapıyor. Kendi oynayamıyor yazmış abi birisi.
Doğru diyor. TeamViewer vereceğiz, Hasan oynasın değil mi chat? <laughs> Hasan TeamViewer'la bağlanalım.
Ya ne yaptım ya? Hiçbir şey yapmadım ki bu maç. Bir Evelynn kestirdim sana. O kadar. Başka bir şey yaptın mı?
Onlar ağlayacak yer arıyor ya. İki maçtır karşıma snipe'lar mnipe'lar geliyor. Hiçbir şey yok. Furkan abi ya bak şöyle oldu böyle oldu diyen yok. İşte kötü zamanda dostumuz yok Hasan. Anlatabiliyor muyum? Böyle iyi zamanlarımızda anca ağlasınlar yani. Sen ne bakıyorsun onlara?
Evelynn kafayı yemiş. Üç kere gank attı arda bota.
Biz o zaman bir top side'ına girdik ya şu an. Bizimkilere de Gromp'umuzu aldırttıralım. Take my Gromp.
Mid'in neyesi yok şu an abi. Mid'in neyesi yok. Ultisi var onun.
Yok. Ben gideceğim.
Ha, ultisi yokmuş.
Aa, Evelynn öldü. Bitti oyun. Bu arada bot lane taşıdı oğlum zaten.
Evelynn trollüyor ya.
Ben bir bok yapmadım ki maçta. Bot lane, bizi karşı bot lane çok mal.
Abi mantıken ben taşıdım ya. Oraya da götürdüm ya seni. Evelynn mentali patladı.
Hı hı.
Adam beş dakikadır trollüyor, camp kesmiyor.
Ben taşıdım. Hı hı. Sevenler anlar. Buradaki scuttle'ı da alırsak.
Senin bot lane secret'miş abi, chatten bir söyle yazıyor.
Genelde öyle oluyor bizim bot lane'ler ya. Evelynn buraya gelecek büyük ihtimal ya. Smite'ımı bekliyorum.
Base not botu git ne olur ya.
Hadi oğlum Singed, kaçtın.
Helal abi. Top farmını da aldın X P'leri. Veya base at ya. Adam geldi. Sen bu oyunun Diamond olduğuna emin misin ya?
Sevenler anlar. Ulan nasıl oynuyorum belli değil biliyor musun Hasan? Hasan mı taşıyor lan şimdi bu maçı? Bak bu ellerle taşıyorum.
Ya çok iyisin.
Ne alıyorum Hasan? Sus lan sen. Bak dalgana, bak dalgana.
Merkür al abi, Merkür.
<laughs> Hasan bak dalgana oğlum. Sana sorun oldu mu?
Merkür al. Force of Nature al soruyor abi.
Bir anate, anatema alalım bir tane. Bak dalgana Hasan.
Antima mı?
<laughs>
Niye Antima alıyorsun abi maçta?
Makara yapıyorum oğlum, rahat ol sen. Buradan Force of Nature'a gideceğiz.
Kime Antima basıyorsun?
Ne?
Kime Antima basmayı düşünüyor abi maç? Kimse yok bence. Direkt Force of Nature. Force of Nature.
Force of Nature.
Nasıl söyleyemedim.
<laughs> Bu Blue'mu kim alıyor? Gel buraya, gel buraya. Ulan Kurban Bayramı'na da daha var ama. LeBlanc geleceğim mi?
Ana!
Sen maça Vi almak istiyordun değil mi? Jarvan kötü diyordun maça.
Yumi gir içime. Ha. L B yeter.
Chatten birisi abi, abi chatten birisi yazmış ki Hasan olmasa şu an Vi ile sıfır üç oynuyordu.
Aferin. Aha. Ulan bu jarvan ne lan böyle? Sanarsın ki Hasan'ın jungle gelmiş burada oynuyor. Çekmiş oradan Inspired'ı. L C S'te TeamViewer'dan bağlanmış Inspired oynuyor sanki. Ejder mejder yok oğlum. Unut ejderi. Ejder kim? Ben dayı mıyım oğlum, ejder alacağım. Mal rank hesabı he?
Abi daha fazla coaching ihtiyacın yok senin. Ben yaptım yapacağım ilk üç elde.
Çok iyi oynadım ya. Çok iyi oynadım.
İlk üç elde o botu gank atsaydım maçı kaybetmiştim.
Ama bir dakika. Üstünlüğü kullanmak deriz biz buna. Bak chat'e sor. İlk on dakika kötü oynayan var mı chatte? Bak sordum. İlk on dakika kötü oynayan var mı?
Abi herkes kötü oynuyor ilk on dakika. Sen o bota gank atsaydın dümdüz kötü oynamıştın ilk on dakika.
Hayır. Sor. Bak. Asla bak. Mesela sıfır üç başlayan var mı maça? Genelde hep beş sıfır falan başlarlar chatte yani.
Ama beş sıfır başlasaydı büyük ihtimalle on sıfır başlayabilecekleri te- maçlardı. Yani yine de iyi yapmış olmuyorlar büyük ihtimal. Yoksa daha yüksek küme olurlardı.
Bir şey diyeyim mi? Bu Yorick taşıyacak bu maçı ha. Biz makara yapıyoruz da.
Chatte kötü oynayan yok oğlum, seni izliyoruz yazmış abi birisi.
Al işte. Oğlum bunun çoluk çocuk geliyor böyle savaşıyor. Abi kavgaya adam çoluğuyla çocuğuyla eşiyle geliyor Yorick. O yüzden adamı ellemiyorlar yani. Biz biliyorsunuz Türk insanı olarak öyle şeylere dikkat eden bir şeyiz yani. Aa, gerizekalı Emeli.
Altı sıfır dört böyle mi oynuyorsun sen?
Oh, bunu da kes.
Abi sen Force of Nature, Force of Nature iptal et, Zhonya aldı maç.
Yo yo duymamış olayım.
Yok güven güven Zhonya'ya git maç.
Hayır, senin dediğin itemi alırsam şimdi diyecekler ki Hasan item söyledi o yüzden.
Ha. Ha.
Abi Force of Nature'da ben söyledim zaten. Champ Tank'ı da ben söyledim.
Tamam da oğlum Force of Nature bu build'de zaten Force of Nature alınıyor.
Red'e gitmeni de ben söyledim.
Zhonya farklı bir item.
Bu büyük Zhonya alıyorlar.
Bok Zhonya alıyor.
Alıyorlar.
Almıyorlar.
Ah.
Abi sen iyi misin?
Dayı hoş geldin dayı. Zar Zortaki dayı.
Hoş bulduk. Vay. Vay.
Hasan tanıştırayım. Dayımız elli yaşında, Silver Elo'da yüzde kırk iki win rate'i var.
Tanıyorum abi.
Ah, memnun oldum.
Memnun oldum abi.
Dayı Hasan da Amerika'da oynuyor.
<clears throat>
League of Legends denen oyunu.
Hmm.
Bir dakika.
Adam Amerika'da oynuyor. Sen akıl mı veriyorsun adama?
O bana veriyor ya.
Ha, öyle de.
Şimdi birazdan senin hesabı inceleyecek Hasan dayı.
Abi sen şimdi beş tane maç atacağım Malrang'ı.
Boost mu değil mi diye.
Abi attım sana L E C maçı attım şeklinde. Aç izle bak bakalım ne almış Malrang ikinci item Jarvan'a. Zhonya mı almış başka bir şey mi almış? Aç bak bakalım.
İzlemem. Olmaz. İzlemem. Dayı birazdan senin hesabı analiz edeceğiz. Hasan'la beraber. Boost olup olmadığına karar vereceğiz.
Benle beraber mi diyoruz abi?
Sana bir hesap göstereceğim Hasan da. Boost mu değil mi ona bir bak.
Ne oldu? Bugün, bugün mühim var mı? Yoksa Luzu devam mı?
E Q'nun şekline bak ya. Sanarsın ki Malrank oynuyor ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
<clears throat>
Allah'tan bot lane'im iyi geldi. Top lane yine ezik de.
Kanka
Helal oğlum LeBlanc.
yayında Nocturne oynadım.
Dayı sana coaching mi yaptı?
Dünya, dünyanın en keyifli oyunu falandı. YouTube'a gelecek. Haberiniz olsun şimdiden.
Reklam şekli.
Ha, live olup gelelim.
Abi yapalım kanka. Yan marketten, dükkandan <laughs> reklama geldim buraya.
Aa.
Durum kaç kaç? Oldu mu plat?
iki iki.
Ben plat üçe düştüm kanka plat birden.
E tamam kanka, normal zaten.
Geliyorum, yaklaşıyorum sana.
Aha.
<chuckles>
Gir içime.
Abi maç bitti maç.
Gir içime mi?
Kaybedeceksin bu maçı abi.
Nasıl? Neler diyor dayı?
Abi sen kaybetmeye hak ediyorsun ya maçı.
Aa.
Ne yapıyorsun ya Furkan abi? Maç bitti topta.
Abi Yorick'e bak ya. Trist. Bu maç böyle giderse var ya. Aa, adam inhibitör açtı.
Kanka ç- çoluğu çocuğu var, dalınmaz ona.
Abi ne olur Zhonya al, ne olur Zhonya al.
Oğlum Zhonya'da ne var ya?
Abi al şu itemi al artık al.
Bırak bitirsin oyunu.
En tek atıyor en.
Adam ailesiyle gelmiş.
E'ni tutturman lazım sadece.
Tristana'nın tapta oynaması lazım. Yuumi ile beraber. Başka türlü şey yapamazlar.
Bir de Dominik Pink'li abi şu Tristan. Yani Dominik aslında adam. Gitsin site'de kesin Yorick sonra. Sen bu rift'i almazsan maçı kaybedeceğiz bu arada abi. O Yorick o rift'i alırsa bitirecek maçı.
Bitiremez onu da. Singed çok mal ya. Niye öyle? Bu arada beni öldüremezler şu an ya.
Oğlum bu build ne lan böyle?
Jarvan'a tem, champ tank alınıyor ya artık. Oğlum Alistar midi pushluyor. Böyle bir oyun mu var ya?
Oğlum bu build ne böyle ya?
Elo ne ya? Bu Elo ne abi ya?
Seriye çıktın mı tekrar?
Kanka iki bin iki lose yine.
Yine ben tam zamanında mı geldim?
E kanka şu an şey değil ya. Çok da sallamıyor.
Bak şu Alistar önünde geziyorken kafasına bayrak attı. kırk elli gold gelsin ya. Adam tek zaten. At bir bayrak kafasına bir kırk elli gold gelsin.
Oğlum da abi. Git dive at ona da ya Zhonya var. Gösterirse kendini dive at.
Yok yok, şu adama yardım edeceğim ya. Şu adamı öldürmeye gideceğim. Akali Yuumi ile Tristana'yı nasıl öldürmeye çalışıyor mesela?
Benim ördeğim vardı evde.
Böyle bir şey nasıl gerçekleşiyor? Bu arada Tristana taptan öyle bir kasıyor ki anlatamam size. Sürekli Cannon Wave alıyor.
Bugün Mid Tristana geldi. Adam Hullbreaker falan aldı kanka.
Hı.
Dakika yirmi dörtte on sekiz leveldi adam. Full item.
Oha.
Yemin ederim böyle bir şey yok. Bayağı güçlü oluyor.
Ya o adam Smurf falandır oğlum. Yoksa öyle bir şey yok ki.
Ya Smurf yüksek ihtimalle de yine de alıyormuş herhalde.
Bak mesela ne gerek var ya. Ah be Trist'cim. Singed'le beraber bu Yorick'i öldüremeyiz ki biz.
Bayrağı adamın kafasına at ya.
Hmm. Kaybettik maçı.
Baba bu nasıl build demiş biri.
Anlık.
Bu kasılıyormuş oğlum artık. Bu build kasılıyormuş. Ördek geldi o zaman.
Ay.
Of of.
Ay ne güzel yedirdi lan ultiye. Kalk.
Oy.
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 Aa, olay bitti herhalde burada ya.
Zhonya gap oldu ya orada.
Çok iyi oldu.
O baronu alamayız ya.
Farkındaysan e, Ozonya'ya atıp bu fight'ı kazandıktan sonra chat'e bir baktı. Oylar nerede diye. Evet.
Alabileceğiz mi lan bunu? Alırız herhalde.
Ya bunu alamıyorsan
Oğlum Yuumi bana heal bas.
emekli ol diyeceğim de. Zaten emeklisin abi sen.
Emekliyiz oğlum zaten.
YouTuber'sın zaten.
iki yüz canda smite şekli. Bu arada ben ne alacağız ya?
Bir tane stopwatch al. Bir de Bramble Vest al. Şu altını al Bramble Vest'in. Stopwatch al.
Koçumuz.
Aynen. Şimdi git abi.
Bu arada armor çok kasmaya gerek yok bence.
Engage at.
Dur dur Herald basacağım.
Herald aç abi bir de. Herald aç bir de git engage at. Rastgele ulti at. İki tane Zhonya'm var. Ölürsen biraz hata vardır abi sende. Şu an maç bitirmeyi bile oynayabilirsiniz. Bir de gidin engage atın. Yorick gelmezse daha hızlısınız.
Dominik lazım.
Daha hızlısınız siz.
Frozen Heart iyi değil ya bu maça büyük ihtimal arkadaşlar.
Singed Singed iki üç wave tutar. Singed iki üç wave tutuyorken maçı bitirirsiniz.
Baronu var zaten onun ya.
Ama Tristana gelmesi lazım. Tristana gelmiyor abi şu an. Neyse kessinler Yorick'i.
Güzel.
Abi vurmayın şu minyonlara da Tristana'yı bekleyin ya. Bottan gidiyorlar. Neyse abi bitirirsin. Şu an bu itemler iki tane Zhonya'm var. Düzgün kullanırsan biter maç.
Alistar'a bak. Bu arada karşı bot lane çok trolledi ya. Alistar falan.
Ben böyle adamlara uyuz oluyorum.
Abi kavga çıkarttım diyorum ya sana karşı takımda ben.
Oy.
O invade'de kavga çıktı abi.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Yalnız bir şey diyeyim mi? O ulti neydi öyle? He? O ulti neydi chat? Mechanical God mı he?
Oy yazın, çok iyi oynadın yazın Furkan'a ya.
Mechanical God hesabı kanka. Onu bırak da dayının hayallerine bir buçuk haftada ulaştık.
<laughs>
Plat olduk şekli kanka.
Sen bir
Seri maçı mı lan bu?
Kanka çok
dakika gold bir miydin?
Dayının hayallere ulaştık kanka.
sevinme, plattan sonra sıkıntı.
Ama böyle olmaz ki yani, e-spordan
Ustam.
Dayının, dayının hayalleri.
destek alıyorsun sen.
Ustam aleykümselam, hoş geldin Aykut'um.
Ağla bebeğim ağla.
Oğlum.
Sen ağla kalbim
Hayır.
Oğlum ne oldu lan, adam kafayı yedi.
ağla.
Şş, dayı ben
<laughs>
Oğlum adam
arıyorum hastaneyi.
Bak bak. Ha, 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 ha.
iki haftadır herif Gold'dan çıkamıyor lan. İki hafta oldu.
Bir buçuk haftada dayının
Abi git dive at ya şuraya. Abi git dive at abi.
Hastaneyi arayayım ya.
hayaller hesabı kanka bak.
İki tane Zhonya var. Dive at.
Kanka bak dayının hayaller.
Eleman kanka fena boşa s- bağladı ya.
Bak Oğuz dayının hayaller kanka.
Ama tutuldu.
Tamam mı bak? Dayının hayaller burada kanka.
<laughs>
Yiyorum peynir ekmek gibi kanka. Orucu bozdum dayının hayallerle. <laughs>
Adam iki hafta uğraştı. Chat yani o- sevinsin tabii.
Ah.
Bir hala halay da çeker misin?
Ay.
Plat olunca.
Kanka şey yok mu ya?
Ay kanka şş, Oğuz, Oğuz Beyzi şey Instagram'da paylaşacağım plat oldum diyordur kanka.
Facebook'a atmamız yok mu plat olunca? <laughs> Aynen aynen. Bence makara olur.
<laughs> Kanka Instagram'a atacağım.
<laughs>
<laughs> Plat.
Oğlum adamın gerçekten siniri bozulmuş lan.
Oh.
O tabii oğlum, adam ne adamlar
<laughs>
Yok.
geldi. Herif bir Victor oynadı.
Ama
elli,
Oğlum bu maç
yok.
elli K damage attı.
Çok zor.
Yemin ediyorum kaybetti.
Çok zor. Bak çok zor. Adamı destekleyin. Köstek olmayın.
kanka onu bırak da destek istiyorum dedi.
Cidden çok zor. Destek istiyorum sizden.
<laughs> Aha kanka karşıdaki bak.
<chuckles> Ya Allah!
Abi Allah korusun şu Alistar benim takımda olabilirdi ya. Ha, destur.
Destur! <chuckles>
Kanka ben diyorum ki Çorum Turo versiyonu dayı versiyon çekelim. Uşak versiyon bir tane.
Çekelim. Ben direkt o Süleyman'ın aynısını yapabiliyorum.
Tamam dayı yapalım mı onu?
Ne ki bu ya?
Selamun aleyküm Bilal emmi.
<laughs> Oha lan aynısını yapıyor. Yap bakayım.
Oğlum aynısı diyorum ya sana. Selamun aleyküm Bilal emmi. Aleyküm selam Kadir. Nasılsın? Ya yok, o dayıya döndüm şimdi.
Nasıl ye? Nasıl ye kanka?
Bir tane karı vardı. Anca bitti işim. Süleyman gelin bu işten vazgeçek. Telef olmasın bunca baba hiç Süleyman. Hem sen Ayıboğan gibi adamla nasıl mücadele edeceksin Süleyman? Aman Allah. <clears throat> <clears throat>
Ne yaptın sen yeğen ya? <laughs> Gören de master oldu sanacak hesabı ha kanka.
Kılıç kuşağındır emmi. Çekil yolumdan.
Ha, ben Master falan oluyor sanmıştım ya.
Onu bırakın da Discord'dan falan çıkarsanız ben plat oldum.
Of.
Yani ona göre muhatap <laughs> olmayacağım.
<laughs>
Ha geliyorum.
Oğlum adam çok sevindi lan.
Adamın ömrü geçti lan.
<laughs> Ama yok, çok zorlu bir yol ya.
E dayı o asıl ömür sende geçmiş. elli yaşındasın. <laughs> Gold'sun dayı. Bir ömür
Ne
Abi dive atsana.
harcadı diyorlar ya dayı Gold Elo'da.
Furkan abi şuraya E Q ulti atsana ya, maç bitsin artık. Sonunda abi.
Aha yüz gold. Dayı bir ömür harcadı diyorlar ya, harbiden doğruymuş ya.
Hmm, aynen.
<laughs> Oy, plat olduk mu kanka?
Bak E'yi atıp Q ile yön verme şekli. Gördün mü kanka onu?
<laughs> Gördüm gördüm.
E'yi atıp içeri girecekmiş gibi yapıp girmeme şekli.
Vur şu Nexus'u oğlum, bak plat olamayacaksın.
Oo. Vur oğlum vur. S S'in dur fotoğrafını çekeceğim kanka.
Vur vur oğlum. Lan.
Dur dur dur.
Ses al. <laughs> Facebook'a paylaş, etiketle bizi kanka.
T R'de miydi bu ya? Evet.
Etiketleyeceğim kanka sizi.
Kardeşlerim gördünüz mü plat oldum falan tarzında.
Plat lan plat.
Dur bakalım.
O
Dur dur, görmeden inanmam.
Bakalım ya.
Tristan'a yattık. Kanka.
O
Oy oy, hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Oy.
Hayırlı uğurlu olsun Platin dört. Fotoğraf çeksene şeyden, telefondan, bilgisayarda çek kanka.
Aynen bunu çek kardeşim.
<laughs> Print screen falan yok.
Arka tarafı ç-
Sonunda.
Telefondan bir çek. Ne olur şu an o görüntüyü görmek istiyorum.
Telefondan çektim oğlum.
Abi ç-
Al Instagram'a attım kanka.
Telefondan bırak. Attım mı?
Insta değil.
<laughs>
Çerçevele
<laughs>
Attım.
edeceksin bunu, tamam mı? Aynı o YouTube'un şeyi gibi arkaya koyacaksın. Göstereceksin millete.
Oy. Oo, ne diyorsun? Most damage with Jarvan dört ile mi?
yirmi k vurmuş bir de.
Hmm,
Lan bak sen şu işe ya.
Aman aman.